Videoya başlamadan önce bolca yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Dine bakışım kendimi bildim bileli hep soğuk olmuştur. Bunda yaşadığım ortamın ya da yetişme tarzımın da etkisi olabilir. Bilmiyorum. Birçok işe girip çalıştım. Başarılı geçen yıllarımın ardından yüksek mevkilere eriştim ama bir yerden sonra bunların hiçbiri tat vermemeye başladı. Nedendir bilmiyorum ama son işe başladığım yerden itibaren bunları yaşamaya başladım. Adım Bahar. Yaşımın ya da yaşadığım şehrin bir önemi yok. Yıllarca kolejlerde eğitim görüp yurt dışında birçok dalda doktoralarımı verdim. Öğrencilik hayatım hep üstün başarılarla doluydu. Yurt dışında bir süre çalıştıktan sonra Türkiye'den gelen yüksek tekliflerle ülkeme geri döndüm. İlk başlarda kariyer diye tutturmuş, yıllar geçince hormonların da baskısıyla annelik güdülerim ortaya çıkmaya başlamıştı. Bir yandan kariyer yapar, diğer yandan da çocuğumu büyütürüm diyerek hayaller kurar olmuştum. İlerleyen zamanlarda çevremden birkaç kişiyle görüşmüş ama umduğumu bulamamıştım. Yıllar akıp giderken son iş yerimden gelen yüksek tekliften dolayı eski yerimden ayrılmış, büyük bir holdingde üst düzey yönetici olarak başlamıştım. Buraya başladıktan bir süre sonra hiçbir şeyden tat alamaz olmuştum. Öyle ki yıllar sonra gelen annelik güdülerim dahi bir anda ortadan kaybolmuştu. Robotlaşmış şekilde işe gidip geliyordum. İşimde olan başarımdan dolayı da bu durumları kimseye yansıtmamaya çalışıyor, oradayken bayan mükemmeli oynuyor. Oradan çıkıp evime geldikten sonra tabiri caizse bir ölüye dönüyordum. Kendi içimde yaptığım muhakemede bu düşüncemin aşırı saçma olduğunu anladım. Neden derseniz eğer, her gittiğim yerde çok kısa zamanda faaliyete geçirdiğim, bana ait olan bir sistemim vardı. Bu sistemde her şey saatle kurulmuşçasına düzenle devam eder, aylarca işe gitmesem bile bozulmadan orayı başarıya götürürdü. Zaten bu kadar çok yerden talep görmemin de nedeni buydu. Yani işe dair bir stresim yoktu. Baş ağrılarım giderek artıyordu. Birkaç gün sonrasında iş yerinde geçirdiğim baygınlık ile bu ağrılarım tavan yapmaya başladı. Sürekli ayılıp bayılıyor, bir şey yiyip içemiyor. Sadece serumla besleniyordum. Hastanede yapılan onca teste ve kontrollere rağmen doktorlar bende olan bu ani değişikliklerin nedenlerini bir türlü bulamıyorlardı.
Belki başka hastanelerden bir şey çıkar umuduyla diğer hastanelere de uğradım ama yok. İşime hastane serüveninden dolayı birkaç haftadır gidemiyordum. Yapılacak olan toplantılardan dolayı birkaç günde olsa mecburen uğramam gerekiyordu. Holdingin kapısından içeri girer girmez boğulacak gibi olmaya başladım. Toplantılar önemli olmasaydı bir dakika bile durmazdım. Ama şirket için oldukça önemlilerdi. Kendimi zorlayarak o günü başarıyla atlattım ama acilen bu sıkıntılarımdan kurtulmam lazımdı. Yıllar öncesinden eski bir psikolog tanıdığım vardı. Belki benim kendi kendime yaptığım muhakemelerde gözden kaçırdığım bir şeyler vardır. Bir uzmandan yardım almaya çalışmam daha doğru olur diye düşünerek kendisine ulaştım. Durumumun aciliyetinden bahsederek ertesi sabah için randevu aldım. Metin'le yaptığım görüşmeler bana az da olsa yaramıştı. Bilinçaltıma attığım her şeyin gün yüzüne çıkma çabasından bu durumları yaşıyor olabileceğimden bahsetti. Elindeki kağıtlardan yaptığı testlerde her şeyin normal olduğunu, bunun tek açıklamasının bu olabileceğini, birkaç gün daha gidip gelmemin daha iyi olacağını, bu sayede belki farklı bir şeyler varsa açığa çıkarabileceğini söyledi. Ertesi sabah yine erkenden Metin'in yanına gittim. Bir saatlik seansın ardından yanından ayrılarak iş yerime doğru gitmeye başladım. Holdingin kapısına gelene kadar her şey dört dörtlük gidiyordu. Ama o kapıdan içeriye girince yine aynı duyguları yaşamaya başladım. Profesyonel bakış açımın dışına çıkarak kendimi sorguladığımda işimle ya da burayla alakalı bir problemimin olmadığını, tam aksine de işimi sevdiğimi bir kez daha anladım. Bir yerlerde bir problem vardı ama ne? O gün iş yerinde yeniden bayılınca ertesi gün için kurulun toplanmasını rica edip kurul üyelerine haber gönderdim. Sabah 10'da toplantı odasına herkesin gelmesiyle durumum hakkında konuşmaya başladım. Yaşadıklarıma teşhis konulamadığını, onlarca doktor ile görüşmeme rağmen bir netice alamadığımı, Metin'in de raporlarıyla beraber diğer hastane raporlarını beraberce sunup detaylıca anlattım. Şu an kurduğum sistemin onları benim yerime birini bulana kadar idare edebileceğini, istemeyerek de olsa sağlık problemlerimden dolayı istifa etmek zorunda olduğumu anlattım. Yeni yapmış olduğum anlaşmalar ve kısa zamanda holdingin elde ettiği yüksek kâr marjlarından dolayı kurulca istifam kabul edilmedi. İşleri uzaktan da idare edebileceğimi ve bir ay ücretli olarak izne ayrılmam yönünde karar sunuldu. Eğer bir ayın sonunda durum devam ederse ya da hastalığım bir neticeye varmazsa istifamı o zaman kabul edeceklerini söylediler. Anlayışlarından dolayı kendilerine teşekkür ederek toplantıyı sonlandırdım ve kişisel eşyalarımı alarak evime geçtim.
Birkaç gün huzur dolu şekilde geçti. Metin'le görüşmelerimden bir netice çıkmadı. Birkaç il değiştirerek farklı hastane ve doktorlarla da görüştüm. Hastalığımın başladığı andan itibaren 7 kilo vermiştim. Kusmalarım devam ederken sıvı ağırlıklı beslenerek güçsüz düşmemeye çalışıyordum. İznimin 10 günü geçmiş, halen bir sonuca ulaşamamış. Üstüne üstlük yeni sıkıntılar da baş göstermeye başlamıştı. Kulağımda aşırı bir uğultu, başımda çatlarcasına ağrı, gözlerim kan çanağı, kemiklerimde ise hareket ederken yaşadığım ağrılar, adetlerimde olan aşırı düzensizlik. Yaşadığım hastalıkların baş göstermeye başladığı şu birkaç ayda her hafta ya da 2 haftada bir istisnasız kanamam ve şiddetli ağrım oluyordu. Kilo kaybım hızını iyice arttırmış, günden güne erir hale gelmiştim. Her sabah aynaya baktığımda günden güne olan değişimlerimle kendimi tanımakta güçlük çeker olmuştum. İznimin 20. günü dolduğunda yaşayan bir ölüden farkım kalmamıştı. O gün evde yiyecek bir şey kalmamıştı. Bina sorumlumuza ne kadar ulaşmaya çalışsam da bir türlü yanıt alamamıştım. Üzerime bir şeyler giyinerek bedenimde kalan son enerjiyle bir şeyler almak için evden ayrıldım. Marketin kapısından içeriye gireceğim sırada kulağımda olan uğultu beni sağır edecek kadar arttığında istemsizce yere yığıldım. Kendimden geçmek üzereyken başımda toplanan kalabalığa son kez bakarak yumdum gözlerimi. Kendime geldiğimde gözlerimi hastanenin o soğuk odasında açmıştım. Yanımdaki yataklarda yatan hastalar kendi dertlerini yaşarken bense artık ölümün gelip beni almasını beklemeye başlamıştım. Hemşireler gelip odada beni kontrol ettikten sonra testlerimin çıkmak üzere olduğunu, çıkınca doktor kontrol ettikten sonra gidebileceğimi söyleyerek yanımdan ayrıldılar. Odada kendime gelmeye çalışırken hasta yakını olduğunu düşündüğüm ben yaşlarında birisi odadan içeriye girdi. Kapıdan girerken beni fark etmiş, gözlerime uzunca bakmıştı. İstemsizce bu bakışına karşılık vermiş, o gözlerini benden çekmeden ben bakmayı kesmemiştim. Odada olan küçük bir kız çocuğunun yanına doğru ilerledi. Kızın annesi de yanındaydı. Bu adamı gördüğünde hoş geldiniz diyerek yaşının ileri olmasına rağmen eline kapanarak öpmeye çalıştı. Adam izin vermeden kulluk da minnet de Allah'adır bacım diyerek kadını geri çevirdi. Demek minik hastamız bu kız öyle mi diyerek kızın başına doğru geçti. Kız nedense annesi gibi adamın gelişine pek memnun olmamıştı. Adama bakarak bir şeyler söyledi. Sadece birkaç metre ilerimde olmalarına rağmen kızın ne dediğini anlamıyordum.
Adam kızın başına ateşini kontrol eder şekilde elini koydu. Kız bundan hiç memnun kalmamış olacak ki adama sesini yükselterek konuşmaya başladı. Adam kıza normal sorular soruyordu. Nasılsın, nasıl oldun gibisinden ama kız adama giderek artan bir tonda anlaşılmaz şeyler söylüyordu. Sesi giderek kalınlaşan kız o yatağın içerisinde debelenmeye başladı. Elleri, ayakları hızlı şekilde sağa sola sallanıyordu ama kızın başı sabit şekilde duruyordu. Kafasından bastırıp sabit tutuyor diye düşündüm bir an ama adamın eli çok serbest şekilde duruyordu. Hatta başıyla arasında mesafe bile var denebilirdi. Yerimden doğrularak olanları seyretmeye başladım. Adamın bu sakin tavrı sinirlenmeme neden oluyordu. Kızın dediklerini anlamasam da olduğu durumdan memnun olmadığını anlamam zor olmamıştı. Yerimden kalktım ve bu olana bir son vermek için birkaç metre ilerimde olan adama doğru yürümeye başladım. Kızın yattığı yatağa yaklaştıkça içim ürpermeye başlamıştı. Birkaç adım daha attığımda kızı anladığımı fark ettim. Kız adama küfürler ediyor ve ne olursa olsun çıkmayacağını söylüyordu. Neler olduğunu anlamıyordum. Sedyeye iyice yaklaştığım anda adam kafasını kaldırarak bana bakmaya başladı. O anda nefesim kesilir gibi oldu. Derin derin nefesler alıp vermeye başladım. Adam boşta olan diğer elini bana doğru dur işareti yapar gibi kaldırdı. O an sanki zaman durdu benim için. Olduğum yerde kilitlenip kaldım. Kızın konuşmaları bir süre sonra küfürlerden beni öldürme diye yakarışlara dönmüştü. Adam hiçbir tepki vermeden öylece duruyordu. Kızın beni öldürme diye yakarışları içimi parçalarken kilitlenip kalmış olmam ve hiç kimsenin bu bağırışları duyarak gelip müdahale etmemesi öfkeden deliye dönmeme neden olmuştu. O an fırsatım olsa adamı çocuğun başından defeder, hastanenin güvenliklerini çağırırdım ama ne hareket edebiliyor ne de konuşabiliyordum. O şekilde ne kadar kaldım bilmiyorum ama adam elini kızın alnından çektiğinde ben de kendime gelmeye başladım. Az evvel sövüp sayan kız şu an neşeyle gülücükler saçıyordu. Kafam allak bullak olmuş, gördüklerimin ne olduğunu anlamaya çalışıyordum. Adam, çok geçmiş olsun. Bundan sonra kızınızın bir sıkıntısı kalmayacak. Bunu ergenlik çağına girene kadar odasında tutun diyerek küçük bir bez parçasını cebinden çıkarıp kadına verdi. Kadın gene eline kapandığında izin vermedi ve yeniden geçmiş olsun diyerek benim yanıma geldi. Bir süre yine göz göze geldik. Sanki bakışları bedenimin içerisini delip geçiyor, bir yandan hayranlık uyandırırken diğer yandan korkmama sebep oluyordu.
Kısa bakışmanın ardından bana da geçmiş olsun dedi ve ardına bakmadan odadan çıkarak bir anda gözden kayboldu. Şaşkınlığımı üzerimden attığımda kadının yanına giderek geçmiş olsun. Gelen doktor nasıl bir müdahalede bulundu ki kızınız birden bu kadar yumuşadı ve neşelendi. Allah ondan razı olsun. Bizi kırmadı, buraya kadar gelerek kızımı yıllardır çektiği beladan kurtardı. Branşı ne doktor beyin? O doktor değil kızım. O Allah'ın bu tarz sıkıntılar yaşayan kullarına yardım eden bir hoca. Üfürükçü yani. Tövbe de kızım. Görmedin mi kızım ne haldeydi, ne hale geldi. Hem sahtekar olsa paramızı alır, bizi dolandırırdı. O ise sadece Allah'a minnet ederek dua edin dedi ve gitti. Çok geçmiş olsun teyzeciğim. Ne diyeyim bilemedim. İnançsız olmam ve piyasada dönen bu tarz olaylardan ötürü adama ve kadına inanmamış, deli olduklarını düşünmeye başlamıştım. Yalnız anlamadığım tek bir şey vardı. Elini kaldırdığında bana ne olmuştu? Gerçi bedenim tam olarak sağlıklı olmadığından yaşananlara anlam vermeye çalışırken küçük bir kilitlenme yaşamış olabilirdim. Kafamın içerisindeki düşüncelerle boğuştuğum sırada hemşire adımla seslendi. Testlerimin çıktığını, doktor beyin beni beklediğini söyledi. Yanımdaki masanın üzerinde olan eşyalarımı alarak hemşirenin peşinden ilerlemeye başladım. Doktorun odasının önüne geldiğimizde dayanamayarak hemşireye çocuğun neden yattığını ve nasıl bir rahatsızlığının olduğunu sordum. Hemşire sana ne dermişçesine suratıma baktı ama ayıp olmasın diye de üstünkörü nedenini anlayamadığımız bayılmaları ve ağrıları vardı. Tetkikleri halen devam ediyor diyerek geçiştirip doktor bey sizi bekliyor, buyurun diyerek kapıyı gösterip yanımdan ayrıldı. Doktor yine diğer doktorlarla aynı konuşmayı yapmış, neyimin olduğunu anlayamadıklarını ve bolca dinlenmem gerektiğini, artık hastaneden çıkış yapabileceğimi söyleyerek imzaladığı bazı kağıtları elime tutuşturup gönderdi. Dönüşte yine markete uğrayarak bir şeyler alıp evime geçtim. Adamın bakışları sürekli gözümün önüne geliyordu. Kendime kızarak beğenecek ya da aklına getirecek başka birini bulamadım mı? Hem hastanede rastgele gördüğüm biri hem de sahtekar bir üfürükçü. Kendine gel Bahar diyerek kafamda olan düşünceleri farklı şeylere odaklanarak değiştirmeye çalıştım. Birkaç dakika sonra yine o adamı düşünürken buldum kendimi. Üstelik garip şekilde adamı düşünürken kafamın çatlarcasına olan ağrısı geçiyor, kendimi iyi hissediyordum. Saatlerce bu mücadeleyi verdim. Saat iyice ilerlediğinde uyumanın bana iyi geleceği, belki kafamın içerisindeki düşüncelerden kurtularak başımın ağrımamasıyla rahat bir uyku çekebilecektim. Oturduğum yerden doğrularak yatağıma girdim ve uzun zamandır ilk kez başımın ağrısı olmadan gözlerimi yumarak kendimi rahatça uykunun kollarına bıraktım.
Adamı aşırı fazla düşünmüş olacağım ki rüyamda bile onu görmüş, uzaktan seyretmiştim. Kalabalık bir grubun önünde oturmuş, onlara bir şeyler anlatıyordu ama konuşmaları hastanede duyduğum gibi anlaşılmazdı. Belki yanına yaklaşmam hastanede olduğu gibi işe yarar düşüncesiyle ona doğru ilerlemeye başladım. Aramızda birkaç metre kalmıştı ki onu dinleyen kalabalık birden onu korumak istercesine nasıl kalktıklarını bile anlamadan önümde belirdiler. Yüzlerce insan gözlerini dikmiş bana bakıyordu. Hepsinin gözleri sarı, bal rengine çalıyordu. Hepsi bir ağızdan bana bir şeyler söylemeye başladılar ama anlamıyordum. Ardından hepsi bir anda ikiye bölünüp sağa sola ayrıldılar. Ve o adını bile bilmediğim üfürükçü onların içerisinden ağır adımlarla bana doğru gelmeye başladı. Her adımında içim titriyor, adeta benden bir şeyler kopup gidiyordu. Önüme geldi ve o beni esir eden gözlerini gözlerimin içerisine dikti. İçimde bir yangın başlamıştı adeta ama neyin yangınıydı bu anlamış değilim. Gözlerime uzun uzun baktı. O baktıkça ben olduğum yerde eriyordum. Bir an o gözlerinin güzel rengi ortadan kayboldu ve yerini yanan bir aleve bıraktı. Kıpkırmızı olan gözlerini gördüğümde yerimden kanter içinde kalmış şekilde fırladım. Uzun zamandır hiç bu şekilde kabus görmemiştim. Ağrılarımdan dolayı kaç zamandır doğru dürüst duş da alamıyordum. Sadece bedenen temiz olmak için hızlıca girip köpüklenip durulanıp çıkıyordum. Ama şimdi bedensel olarak bir ağrı hissetmiyordum. Korkmuş olmanın verdiği bir reaksiyondu sanırım. Hızla yatağımdan çıktım ve bu anı değerlendirmek için duşa girdim. Uzun bir duş sefasının ardından kurulanarak duştan çıktım. Saate baktığımda sadece birkaç saat uyumuştum. İlk kez hissettiğim açlıkla özlemini çektiğim ne varsa ağzıma atmaya başladım. Ne olduğunu anlamasam da bu bana iyi gelmişti. Hızla yatağıma girdim ve sabaha kadar deliksiz bir uyku çektim. Sabah uyandığımda gecenin etkisi geçmiş, ağrılarım yeniden baş göstermişti. Ağrılar içerisinde kıvrana kıvrana saatlerce yatağın içerisinde dönüp durdum. Ne uyuyabiliyor ne de yataktan çıkabiliyordum. Öğlen saatlerinde ancak yataktan çıkabilecek gücü kendimde bulabilmiştim. Doktorların verdikleri ilaçlarımı içtim ve sıcak su torbamı alarak salona, televizyonun başına geçtim. Kanallar arasında dolaşırken ancak akşam edebilmiştim. Battaniyemi üzerime iyice çektim ve film olan bir kanalda durarak uzanıp seyretmeye başladım. Bir süre sonra içim geçmiş. Rüyamda yine üfürükçüyü görmeye başladım ama bu defa çok ama çok daha farklı bir rüyaydı bu.
Bana onu bulmamı, çok vaktimin kalmadığını, bana yapılan büyünün son aşamasında olduğumu, eğer ona ulaşmazsam öleceğimi söylüyordu. Rüyamda onunla tartışmaya başladım. Ben böyle şeylere inanmam. Bunların hepsi birer safsata. Sizin tek derdiniz insanları kandırmak, paralarını alarak dolandırmak. Başka bir halta yaramazsınız. Benim bu sözlerimin üzerine o tek kelime etmeden bir anda yanımda bitti. Elimden tutarak hızla bir yere doğru çekip götürmeye başladı. Ona ne kadar direnmeye çalışsam da olduğumuz yer sürekli değişiyordu. Bilek kısmım elinin ısısıyla adeta yanarken beni bir odanın içerisine getirdikten sonra bıraktı bileğimi. O an o acıyla bileğime baktığım sırada, bak bu kadına iyi bak. Senin bunları yaşamanın nedeni bu kadın. Yaşadıklarının benimle bir alakası yok. Bu kadın senin gibi nice insanın ölümünden sorumlu. Para için her şeyi yapan biri. Senin nefret etmen gereken Allah yolunda olan bizler değil, böyleleri olmalı. Kafamı kaldırdığımda suratında meymenet olmayan çirkin mi çirkin bir kadın karşımda durmuş bir şeylerle uğraşıyordu. Birden bir şey benim içimden geçerek kadının yanına doğru gitmeye başladı. Bu bir kadındı. Yüzünü göremiyordum ama içimde onu nedense tanıdığıma dair bir his vardı. İçimden geçip giden kadın, meymenetsiz olan kadının önüne kadar gitti ve masasının dibine çöktü. Çantasından bir tomar para, bir kalıp sabun ve benim aylardır kayıp olan birkaç eşyamı çıkararak kadına uzattı. Kadın eline aldığı paraya bakmaya başladı. Ardındansa diğer eşyaları aldı ve öyle bir kahkaha atmaya başladı ki yerimden sıçrayarak uyandım. Yine kanter içerisinde kalmıştım ve ağrılarım ortadan kaybolmuştu. Neler yaşadığıma dair en ufak bir fikrim yoktu. Başımı ellerimin arasına alarak bir süre kendime gelmeye çalıştım. Uyandığımdan beri ağrılarım yoktu ama başım ellerimin arasındayken bedenimde hafif bir sızlama başladı. Nereden geldiğini anlayamadığım bu sızlama giderek şiddetini arttırırken kaynağını da anlamamı sağlamıştı. Sol bileğim aşırı derecede sızlıyordu. TV'nin ışığında bakmaya çalışsam da bir şey anlayamamıştım. Hızla yerimden doğrularak lambayı yaktım ve o an kendime hakim olamayıp bastım çığlığı. Bileğim kıpkırmızı olmuş, kaynar su dökülmüş de yanmış gibi kabar kabar kabarmıştı. Hızla banyoya koştum ve soğuk suyu açarak bileğimi altına tuttum. Sızısı giderek dinerken hayretler içerisinde bileğimi bir o yana bir bu yana çevirerek bakıyordum. Sızısı iyice dindiğinde mutfağa giderek dondurucudan buzları çıkarıp genişçe bir kabın içerisine döktüm. Ardından su doldurarak donması için dolaba attım. Buz doldurduğum kabı alıp mutfak masasının üzerine koydum ve sandalyeye oturarak bileğimi içerisine daldırdım.
Acım bayağı hafiflemişti ama buzlar adeta tenime değdikçe buhar çıkarıyor, sıcak bir şeye değiyor gibi tepkiler veriyorlardı. Çok geçmeden buzların büyük bir kısmı erimiş, acım tamamen dinmişti. Gözlerim bileğime kaydığında ise önceki şoku daha atlatamayan ben ikinci bir şok ile karşı karşıya gelmiştim.